Herkese selam, ben Ferhat Varol. Hız kesmeden devam ediyoruz KPSS deneme setimizin soru çözümlerini arkadaşlar. Bugün de gene 18 tane soruyla karşınızda olacağım ve 18 tane coğrafya KPSS sorusunu hep beraber çözeceğiz. Videoya başlamadan önce her videoda olduğu gibi bir hatırlatma yaparak başlayacağım. O da abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Beğen tuşuna basmayı ve katıl butonuna basarak da kanalı desteklerseniz sevinirim. Bunları söyledikten sonra isterseniz hızlıca soru çözümleri için sorularımıza geçelim. Evet, şimdi ilk soruya geçmeden önce size bir hatırlatma. Ne yapıyoruz? Biz sorularımızı çözerken mutlaka harita kullanıyoruz. O haritaları kullanırken de fiziki harita, siyasi harita şeklinde bu ekranda gördüğünüz şekilde haritalar kullanıyorum. Bunun nedeni de ne? Harita bilgisi olmadan KPSS'de başarıyı yakalamak mümkün olmadığı için soruda harita yer almasa bile ben size yanına sorunun haritayı yerleştirerek o soruyla ilgili alanları, yerleri göstermeye çalışıyorum ve bu şekilde ilerliyoruz. Şimdi gelin ilk sorumuza hemen geçelim. Arkadaşlar ilk soruda şöyle bir şey söylüyor. Türkiye'nin diyor kuzey ve güney kıyılarında dağların kıyıya paralel uzanması. Artık bunu hepimiz biliyoruz. Türkiye'nin kuzey ve güneyinde, yani Karadeniz'de ve Akdeniz'de dağlar kıyıya paralel uzanmakta. Bu hatta bir şey olmuştur. Böyle bir tekerleme gibi bir şey olmuştur. Dağlar kıyıya paralel uzandığı için de nemli havanın iç kısımlara girişi engellenir. Dağlar burada bir set şeyi gösterir, görevi gösterir. Peki ne üzerinde etkili olmamıştır diyor. Şimdi yağış miktarı üzerinde etkili olmuş mudur? Evet. Şimdi neden? Çünkü denizden gelen hava paralel uzanan bir dağ üzerinde yükseldiği zaman buranın gerisine oldukça fazla yağış bırakır. O zaman yağış miktarı üzerinde etkilidir. Sıcaklık farkı diyor arkadaşlar. Şimdi sıcaklık farkı üzerindeki etkisine gelin hep beraber bir sorgulayalım. Şimdi sıcaklık farkı üzerinde dağların uzanışından ziyade daha farklı konular etkili olur. O da nedir? Onları isterseniz şöyle bir yazayım. Mesela karasallık, denizellik gibi özelliklerdir. Karasallık, denizellik gibi özellikler etkiler. Ondan sonra enlem etkiler sıcaklığı. O nedenle dağların uzanış doğrultusu, yani dağlar kıyıya paralel uzandığı için sıcaktır ya da soğuktur diye bir şey söyleyemem. Zaten Akdeniz'de ve Karadeniz'de de paralel uzanıyor ama Akdeniz'in sıcakları Karadeniz'e göre daha yüksek. Rüzgar yönünü etkiler. Çünkü şöyle düşünün, Türkiye olarak şöyle dağların uzanış doğrultusu göstermesi buradan esen rüzgarlara engel oluşturacaktır. Kıyı şekilleri olarak da dağların kıyıya paralel uzandığı yerlerde boyuna kıyılar gözükür. Bunun üzerine etkilidir. O zaman bu sorumuzun cevabı yalnız B olacak. Peki Dağların kıyıya paralel uzanması neler üzerinde etkilidir? Bunları da şöyle bir belirtmek istiyordum. Bunlar dışında neler üzerinde etkilidir? Şimdi kıyı şekilleri üzerinde etkilidir. İklimin görülme alanı üzerinde etkilidir. Mesela denizel etki iç kesimlere sokulamaz. Yağış miktarı üzerinde etkilidir dedik. Rüzgar yönü üzerinde etkilidir dedik. Ekonomik faaliyetleri etkiler dolaylı olarak. Ulaşım maliyetlerini etkiler. Ulaşım zorlaşır. Dağların kıyıya paralel uzandığı yerlerde. Bu birinci sorumuzdu. Şimdi ikinci soruya geçtim. Şimdi ikinci soruda bir harita koydum yanına. Burada diyor ki mutlak nem ile ilgili bir tanım verilmiş arkadaşlar. Mutlak nem havanın içinde bulunan nem miktarı demektir. Burada mutlak nem miktarının daha fazla olduğu yeri soruyor. Şimdi sıcaklık ve buharlaşma kaynağının bir sonucu olarak buharlaşma miktarına bağlıdır dediği için şuradaki açıklamada mutlak nemle sıcaklık arasında bir doğru orantı vardır. Yani aslında mutlak nemin Türkiye'de en fazla olduğu bölgeyi ben Akdeniz bölgesi olarak söylerim. Şehirlere baktığım zaman Akdeniz bölgesi içerisinde yer alan hangi şehir var burada? Antalya var. O nedenle bu sorunun cevabı Denizli olacak. Antalya'yı da bunu niye koydunuz hocam buraya demeyin. Antalya'yı göstereyim. Ondan sonra Gaziantep'i göstereyim. Başka nereler var? Kütahya. Ondan sonra Erzincan ve Samsun. Tamam. Geldik üçüncü soruya. Üçüncü soruda Doğu Karadeniz'deki şu nokta taranmış. Bu alanda doğal olarak yetişebilen bir bitkinin özellikleri arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Şimdi burada işaretli yer Doğu Karadeniz olduğuna göre ona göre düşüneceğim. Sahil kısmı bir de. Kış sıcaklığı isteği 5 dereceden yüksektir diyebilir miyim? Evet diyebilirim çünkü kışlar ılıman burada. Yıllık yağış isteği fazladır. Tabii ki Doğu Karadeniz'den bahsediyoruz. Yaz kuraklık isteği yüksek olamaz çünkü yazları da yağış var burada. Sorunun cevabı C. Yıkanmış topraklar, evet nemlilik fazla. Burada yıkanmış topraklar söz konusu. Don olayından etkilenebilir. Burada don olayı gözükmediği için don olayından da etkilenmeyeceğini söyleyebilirim. Yani don olayının az olması söz konusudur burada. Sorunun cevabı C. Dördüncü soruya geldim. Dördüncü soruda arkadaşlar bazı kıyılar numaralandırılmış. Diyor ki buna göre haritadaki numaralı kıyılardan hangi ikisinin kıyı tipinin benzer olduğu, kıyı tipi sorusu. Şimdi çeşitli kıyı tipleri var. Şimdi bir, burası neresi? İstanbul Boğazı yazıyorum. İstanbul Boğazı deyince aklıma gelecek olan kıyı tipi Riya kıyı tipi. Unutmayın. O zaman bir de Riya var. İkiye geldim. İki neresi? Karadeniz. Az önce ilk sorudaydı zannediyorum. Ne demiştik? Karadeniz'de boyuna kıyılar var demiştik. Sonra 3 numara. 3 numarayla gösterilen yer Ege'de de enine kıyılar var. Bunu unutmayın.
Şu 4'le gösterilen yerde Ege gibi gözüküyor. Ege'nin güneyi gibi gözüküyor ama burada özel bir yer şekli var. İstanbul Boğazı'nın olduğu şu bölümle buradaki kıyı tipi birbirine benzer. Burada da Riya tipi kıyı var. O zaman 1 ve 4 benzer kıyı tiplerine ait olan yerler. Sorunun cevabı D seçeneği olacak. Beşinci soruya geldim. Beşinci soruda da aynı Türkiye haritası üzerinde işaretli noktalar var. Türkiye'de nüfuslanmanın yüksek olduğu yerler taralı olarak verilmiştir. Yukarıdaki haritada numaralandırılmış yerlerden hangisindeki nüfuslanmada sanayinin etkisi daha azdır diyor. Şimdi 1 ile gösterilen yer burası arkadaşlar İstanbul. Bölüm olarak da burası Çatalca Kocaeli bölümü. Bunu unutmayın. Sonra 2 ile gösterilen yer İzmir. Kıyı Ege bölümü burası da. Kıyı Ege. 3 şurası Yukarı Sakarya bölümü. Yukarı Sakarya bölümü içerisinde Ankara yer alıyor bu arada. 4'te gösterilen yer Adana bölümü. 5'te gösterilen yer neresi? 5'te gösterilen yerde Doğu Karadeniz, işte Rize civarı. Bunları karşılaştırdığımız zaman sanayinin daha az etkili olacağı nüfuslanma üzerinde tabii ki Doğu Karadeniz, yani sorunun cevabı E oldu. 6. soruya geldim. Marmara bölgesinin aşağıdakilerden hangisinin artışı hızı nüfus artışıyla paralellik göstermez? Şimdi bakalım. Okul ve hastane gereksinimiyle nüfus artışı arasında bir paralellik var mıdır? Tabii ki vardır. Ne kadar nüfus artarsa okul ve hastane gereksinimi de o kadar artar. Sosyal sorunlar ortaya çıkar, artar. Gecekondulaşma ortaya çıkar, artar. İç ticaret diyor. O iç ticaret de o bölge içerisinde daha yoğun olur nüfus artacağı için. Ama iş gücü ihtiyacı nüfus artarsa artmaz arkadaşlar, azalır. O nedenle sorunun yanıtı da E seçeneği olacak. İsterseniz biraz açıklayayım bunu. Şimdi iş gücü ihtiyacı, İstanbul'da iş gücü ihtiyacı var diye mi insanlar geliyor? Hayır, İstanbul'da mevcut durumlarda iş gücü ihtiyacı yok aslında. Yani oldukça fazla bir nüfusa sahip. İş gücü ihtiyacı nüfus ne kadar artarsa azalıyor aslında baktığınızda. Marmara bölgesi için konuşuyorum bunu. Yedinci soru. Yedinci soruda aşağıdaki seçeneklerde verilen yörelerin özelliklerden hangisi o yörede nüfusu arttırıcı etki yapmaz? Şimdi Zonguldak'ı vermiş. Zonguldak deyince aklıma gelen zengin taş kömürü yataklarıdır, madenciliktir. Taş kömürünün burada olmasından dolayı burada nüfusu arttırıcı bir durum söz konusu diyebilirim. Bunu eledim.
Mersin ile Antalya arasındaki yörede yer yapısının karstik olması. Şimdi bu olumlu bir özellik mi nüfuslanma için? Hayır. Ben hep karstik durumdan bahsettiğim zaman burada tarımın yapılamayacağından, nüfusun seyrek olduğundan bahsediyoruz. İki tane yer söylüyorum size. Teke ve Taşeli Platosu Akdeniz bölgesinde yer alan. Buralar karstik alanlar ve nüfusun az olduğu yerler. Sorunun cevabı B. Peki Rize ve Trabzon kıyılarında denizel iklimin etkili olması nüfusu arttırır mı? İklim nüfus üzerinde etkili bir faktördür. İklim koşulları uygundur burada. Muğla kıyılarında turizm, Muğla, Bodrum işte özellikle bundan dolayı nüfuslanıyor diyebilirim. Şanlıurfa çevresinde de GAP içerisinde yer alan illerden biridir Şanlıurfa. Burada da sulama olanaklarının artmasıyla nüfus da artmaktadır. 8. sorudayım. Aşağıda Türkiye'nin iki farklı yöresi ve bu yörelerde kırsal kesimde mesken yapımında kullanılan yapı malzemeleri verilmiştir. Konya Ovası çevresinde kerpiç malzeme kullanılır. Rize yöresinde ise ahşap malzeme kullanılır. Niye böyle bir ayrım var sizce? Bu bölgelerin iklim özelliklerine göre, bitki örtüsü farkına göre, yani Karadeniz'de, Rize'de ahşap malzeme kullanılması buranın her mevsim yağışlı olup bitki örtüsü normal olmasından kaynaklanmaktadır. Yani alacağım seçenek C olacak. Burada bitki örtüsü deseydi onu da alabilirdim ama demediği için yanıt C. 9. sorudayım. Türkiye'de zeytin ve fındık üretimiyle ilgili aşağıda verilen özelliklerden hangisi ortak değildir? Şimdi zeytin ve fındığa baktığımız zaman arkadaşlar ortak özellikleri olan iki üründen bahsediyoruz. Üretim tüketimi karşılaması doğru mudur? Evet. Türkiye fındık üretiminde zaten dünya lideridir. Zeytin de ihraç ettiğimiz ürünlerden biridir. Demek ki tüketimi karşılıyor. İş gücüne ihtiyaç duyulur mu? Evet duyulur. Fındık toplamak için, zeytin toplamak için. İkisi de ılımanlık ister, kış ılıklığı ister. Endüstrinin gelişmesinde katkıda bulunur. Bu ürünlere bağlı sanayi kuruluşları vardır. Zeytinden pek çok alanda yararlanılır. Fındık da keza öyle. Yağ bitkisi diyebiliriz mesela. Ama bu iki ürünün üretimi devlet kontrolünde değildir. O nedenle sorunun cevabı E. 10. soru. Şimdi burada bir bölümler haritası var. Bakın dikkat ettiyseniz. Coğrafi bölgeler var ve bölümler var. Niye bu haritayı koydum? Çünkü soruda da bölümler var. Türkiye'de yaygın olan hayvancılık faaliyetlerinin dağılışında o yerin fiziki özellikleri etkilidir. Doğu Karadeniz'de balıkçılık, Orta Fırat'ta küçükbaş, Erzurum Kars'ta büyükbaş, Güney Marmara'da kümes hayvancılığı yapılır. Buna göre yukarıdaki bölümlerin hangilerinde karşısında verilen hayvancılık türünün yapılmasında yörenin fiziki özelliklerinin etkisi olmamıştır diyor arkadaşlar. Şimdi Doğu Karadeniz'de niye balıkçılık yapıyor? Fiziki özellikleri etkili değil mi? Burada deniz buna imkan tanıyor, denizin varlığı ve denizin özelliği. O zaman bu önemli. Orta Fırat'ta niye küçükbaş yapılıyor? Orta Fırat'ta göstereyim size.
Güneydoğu Anadolu bölgesinin bir bölümüdür. Burada da bitki örtüsünden dolayı küçükbaş hayvancılık yapılıyor. Erzurum Kars'ta da bitki örtüsünden dolayı şurada büyükbaş hayvancılık yapılıyor. Ama Güney Marmara'daki kümes hayvancılığı ne bitki örtüsüne ne o bölgenin iklimine, kümes adı üstünde kapalı bir yerde yapılıyor. Her yerde yapılabilir yani. Ama niye Güney Marmara'da yapılıyor? Çünkü nüfus fazla. O zaman bu sorunun cevabı da 4 olacak. Kaçıncı sorudaydık? Bu 10. soruydu arkadaşlar. Geldik 11. soruya. Evet, bu soruda da bir önceki soruda olduğu gibi gene bölümler haritasını koydum. Coğrafi bölümler haritasını, çünkü onunla ilgili bir soru. Şimdi burada bana bir grafik vermiş. Biz buna pasta grafik diyoruz. 2009 TÜİK verilerini vermiş. Diyebilirsiniz ki hocam çok eski veriler bunlar. Ama bu verilerle bir işimiz yok şu anda. Sadece bir çıkarımda bulunmak için vermiş bunu. Grafikteki dağılım göz önünde alındığında aşağıdaki bölümlerden hangisinde tüketilen enerji miktarının daha fazla olması beklenir? Arkadaşlar, tüketilen enerjinin Türkiye'de en fazla olduğu bölge tabii ki Marmara bölgesidir. Marmara bölgesi içerisinde neresidir peki? Çatalca Kocaeli bölümüdür. O nedenle bu sorunun cevabı A olacak. Yani neresi? Şurası. Bakın Çatalca Kocaeli bölümü. Peki Kıyı Ege bölümü neresi? Burası. Batı Karadeniz burası. Yukarı Sakarya, Ankara'nın yer aldığı yer burası. Yukarı Fırat bölümü de Doğu Anadolu'da yer alıyor. Bunları da göstermiş olayım. Bu soru 11. soruydu. 12. soruya geçtik. 12. soru bir maden sorusu. Madenler gösterilmiş. Hangisi de doğru olarak verilmiştir diyor. Şimdi Murgul. Murgul'la gösterilen yer neresi arkadaşlar? Artvin. Artvin diye de geçer. Karıştırmayın. Artvin Murgul'da şu yuvarlakla gösterilen neymiş? Bakalım. Hangisini alabilirim? Onu soruyor bana. Bakırı alabilir miyim? Alabilirim. Çünkü Artvin Murgul'da bakır yeraltı kaynağı var. Yalnız burada diyor ki yukarıdaki haritada yuvarlak ve kare sembolleriyle kuruluş yerleri gösterilen yeraltı kaynaklarını işleyen endüstri kuruluşları aşağıdaki seçeneklerden hangisi doğru olarak verilmiştir? Burada Artvin'de, Murgul'da bakır çıkıyor. İşlenen yer Samsun arkadaşlar. Tamam. Sonra şeye bakalım. Şu üçgen, aman üçgen nereden çıktı? Kare şeklinde olana. Batman, Kırıkkale, İzmit ve İzmir. Burada da petrol rafinerileri var. Ona bağlı olarak zaten bakır bir seçenekte olduğu için petrokimya dediğinden dolayı bu sorunun cevabı da 12. sorunun cevabı da C olacak. 13. soruya geçelim. 13. soruda da bir Türkiye siyasi haritasını kullandım. Türkiye siyasi haritası üzerinde 13. soruda neleri göreceğiz? Bazı limanlar verilmiş. Bakın şimdi bu limanlarla ilgili bilmemiz gereken şeyler ne? Gelin hep beraber bakalım.
Bir limanın gelişmesinde liman çevresindeki endüstriyel ve tarımsal üretim ile limanı besleyen ulaşım ağlarının etkisi oldukça büyüktür. Üretim ve dağıtım özellikleri göz önüne alındığında aşağıdaki limanlardan hangisinin ticari hacmi diğerlerine göre daha azdır diyor arkadaşlar. Şimdi burada ticari hacmine göre düşündüğüm zaman devreye şöyle bir şey girecek. Bulunduğu yer önemli. Şimdi Ambarlı Limanı Avcılar'da yer alıyor, yani Marmara bölgesinde. Giresun Limanı şurada. Mersin Limanı şurada. İzmir Limanı ve İskenderun Limanı. Şimdi İskenderun Limanı, İzmir Limanı, Mersin Limanı ve Ambarlı Limanı ticari hacmi yüksek olan yerler. İskenderun'da örneğin demir çelik fabrikası var. İzmir Limanı'ndan oldukça fazla ihracat yapılıyor. O nedenle de burada benim alacağım şık Giresun Limanı olacak. Yer şekillerinden dolayı, engebelilikten dolayı burada sanayinin zaten çok gelişmediğini söylemiştik. O nedenle 13. sorunun cevabı B. 14. soruda da gene bir Türkiye haritası var. 14. soruda da arkadaşlar bazı yerler verilmiş. Verilen yerler neresi? Kapadokya, Pamukkale, Gordiyon, Yedigöller, Truva. Hangisinin yanlış olduğunu soruyor bana. Kapadokya İç Anadolu'da mıdır? Evet. Şu alandadır. Şu Nevşehir, Aksaray, Niğde, Kayseri şu bölgededir. Bu doğru. Ege, Pamukkale doğru. Denizli'dedir arkadaşlar. Bu da doğru. Şuradadır. Gordiyon Doğu Anadolu diyor. Gordiyon Ankara'dadır. Doğu Anadolu'da olmadığı için sorunun cevabı C. Bu yanlış. Yedigöller Karadeniz'dedir. Batı Karadeniz'dedir. Bolu Yedigöller, Abant Yedigöller. Truva da Marmara'dadır, Çanakkale'dedir. O nedenle sorunun cevabını, 14. sorunun cevabını da C olarak işaretledik. Geldik 15. soruya. Gene bölümler var. Niye bölümler var? Çünkü Ergene, Konya ve Orta Fırat bölümlerinde toprak erozyonunu azaltmak amacıyla aşağıdaki uygulamalardan hangisine ihtiyaç en azdır diyor. Ergene, Konya ve Orta Fırat bölümü. Toprak erozyonunu azaltmak amacıyla aşağıdaki uygulamalardan hangisine ihtiyaç en azdır? Baraj çevrelerinin ağaçlandırılması ihtiyacı az mıdır burada? Hayır, baraj çevrelerini ağaçlandırmak önemlidir. Tarım alanlarında nadas uygulamasını azaltmak önemlidir. Bunların hepsi erozyonu önleyen durumlardır. Meralarda aşırı otlatmaların mera neydi? Hayvanların otlatıldığı bitki örtüsü alanları. Meralarda aşırı otlatmanın engellenmesi de gene önemlidir. Tarım ürünlerinde de nöbetleşe ekilmesi. Çünkü nöbetleşe ekim nedir? Bir yıl bir ürün, bir yıl başka bir ürün, toprağı boş bırakmıyoruz. Arazinin taraçalandırılması burada etkili olmayacak. Bu bölümde yüzey şekilleri sade olduğu için taraçalandırmayı ben daha çok eğimli yerlerde kullanıyorum. Bu herhangi bir etki yaratmayacaktır. 15.
Sorunun yanıtında söylemiş olduk. Son 3 soruya geçtik. Hangisi Güneydoğu Anadolu bölgesini diğer bölgelerden ayıran özelliklerden biridir? Nüfus yoğunluğunun Türkiye ortalamasının üzerinde olması demiş. Evet, Güneydoğu Anadolu bölgesinin yüz ölçümü küçük olduğu için nüfus yoğunluğu Türkiye ortalamasının üzerinde. Yer şekillerinin sade olması, bu da doğru. Petrolün çıkarıldığı yerde işlenmesi, düzeltiyorum bir dakika. Nüfus yoğunluğunun Türkiye ortalamasının üzerinde olması ayırt edici bir özellik olarak alabilir miyim bunu? Hayır, alamam. Çarpı koydum. Yüz ölçümü küçük ama hayır. Yer şekillerinin sade olması da ayırt edici bir özellik olarak olmaz. Ama petrolün çıkarıldığı yerde işlenmesi ayırt edici bir özelliktir. Batman'da petrol çıkartılır Türkiye'de sadece ve orada da işlenir. Akdeniz ve karasal ikliminin birlikte etkili olması bu Marmara için de geçerli. Demiryolu ile komşu ülkelere bağlanması da sadece Güneydoğu Anadolu bölgesi için ayırt edici bir özellik olarak karşımıza çıkmayacaktır. 16. sorunun yanıtı da C. Geldim 17. soru ve 18. son iki soruya. Şimdi bir tarih verilmiş, 21 Haziran. Diyor ki bu tarihte nerede gündüz süresi daha uzundur ve saat daha ileridir yerel saat? Şimdi gündüz süresinin uzun olması için kuzeyde bir yer arayacağım. Kuzeyde. O zaman kuzeyde olanları şöyle bir bakın, düşünün. Bir de doğuda olacak. Yani hem kuzeyde hem doğuda. Yani kuzeydoğuda bir yer olacak. Türkiye'nin kuzeydoğusunda Diyarbakır olabilir mi? Olamaz. Diyarbakır şurada bakın. Ardahan olabilir mi? Ardahan burada. Evet, olabilir. Nevşehir olabilir mi? Nevşehir İç Anadolu bölgesinde. Muğla şurada. Bilecik'te şu göremiyorum ki. <laughs> Çok küçük. Bilecik de burada. O zaman sorunun yanıtı Ardahan olacak, Kuzeydoğu'da yer aldığı için. Son soru. Türkiye'nin dış satım ürünleri arasında yer almaz. Arkadaşlar biz elektronik eşya satar mıyız? Dış satım. Ham petrol satar mıyız? Çimento, lastik, seramik. Bunlardan hangisi Türkiye'nin dış satım ürünleri arasında yer almıyor? Biz ham petrolün tamamını neredeyse yurt dışına satmıyoruz, yurt dışından alıyoruz. Yani ithal ediyoruz. O nedenle sorunun cevabı C olacak. Evet, 18 sorumuzu tamamladık. Sorularla ilgili yorumlarınızı mutlaka yorumlar kısmına yazın. Bitirirken başta söylediğim şeyi hatırlatıyorum. Abone olmadıysanız o tuşa basmayı lütfen unutmayalım, es geçmeyelim. Beğen tuşunu da es geçmeyelim. Ve bundan önce sizlerle paylaşmış olduğum diğer denemelerinde oynatma listesi üzerinden bu takip ederek çözmenizin katkısı olacağını düşünüyorum. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Bol şans. Görüşmek üzere.